Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kıymalı tarhana çorbası yapacağız. Ve malzemelerimize geçelim. Arkadaşlar malzemelerimiz: yarım su bardağı sıvı yağ, iki yüz gram kıyma, dört diş sarımsak,
Impression, P N, closer than friends.
bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası,
Agenda,
bir de bir pakette yaş tarhanamız var.
take that hot road and hop in.
Bir de baharatımız var.
Monarch butterflies, you should tryna put your heart
Arkadaşlar ilk başta kıymamızı atıyoruz tenceremize.
smoking up. The children the way she's approaching us, I disassociate.
Bunu güzel kavuruyoruz. Arkadaşlar kıymamız kavruldu. Şimdi sarımsak
Come to visit me, she said that she the loneliest, and it's hard to open up.
ve salçamızı koyuyoruz içine.
Open up, tear you out for
Güzelce kokusu çıkana kadar salçamızı kavuruyoruz. Arkadaşlar salçamız da kavruldu. Şimdi suyumuzu döküyoruz. Arkadaşlar tarhanamızı yarım litre suda erittik. Şimdi kaynadı şeyimiz, çorbamız ve ekliyoruz.
Take that hot road and hop in.
Arkadaşlar çorbamız kıvamını aldı. iki tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Ve pul biberle acıka baharatını ekliyoruz. Çorbamız olmuştur. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.